Herkese merhaba, ben Fidan Jafarova. Bugünkü konumuz aklın türleri. Yani bir bilinç anlayışına doğru kavramını biraz inceleyeceğiz. O zaman şöyle diyelim, aklın ne gibi türleri vardır? Kendi aklınızı bilmek, biz aklı olanlar, biz umursamayanlar, sözcükler ve akıllar, iletişimsiz akıllar sorunu. Bugün biz bu başlıkları biraz inceleyeceğiz. Bu başlıklara biraz değineceğiz. Aslında ne demek istemiştir? Neler anlatmak istiyor? Kendi aklınızı bilmek başlığı altında kendi kendimize biraz sorular verelim. Yani bir başkasının aklından neler geçtiğini bilmemiz mümkün müdür? Bir kadın erkek olmanın nasıl bir şey olduğunu bilebilir mi? Ya da bir bebek doğumu sırasında neler yaşar? Örümcekler düşünebilir mi? Yoksa hiç düşünmeden zarif ağlarını ören küçük robotlar mıdır? Atlar ne düşünür? Bir robot neden bilinçli olmaz? Ya da robotları aklı olan hayvanlardan ayıran köprüsüz bir boşluk mu var? İnsanlar dışındaki tüm hayvanlar gerçekten akılsız robotlar olabilir mi? Aslında bu saydığım birkaç soruda belki de eskiden biraz düşünmüşüzdür bunun hakkında diye düşünüyorum. O zaman şöyle diyelim. Herkesin bildiği gibi René Descartes bunu 17. yüzyılda savunmuştur. Fena halde yanılmış olabilir mi? Tüm hayvanların, hatta bitkilerin akla sahip olması mümkün mü? Tüm insanların birer akla sahip olduğundan o kadar emin miyiz? Aslında e, tüm insanlar birer akla sahip mi gerçekten? Belki evrendeki tek akıl sizsiniz ya da sizden başka her şey olabilir belki de. Yaklaşık üçte bir insan kendilerinin de çocukken bu düşünceyi keşfedip üstünde ciddi ciddi kafa yorduklarını öne sürüyorlar. Peki bu resimde gördüğümüz kimdir? Descartes. Yani Descartes kimdir? Resimde de gördüğünüz gibi meditasyon kitabı, yöntem üzerinde konuşma gibi ya da birçoğunuz aslında duymuşsunuzdur. Düşünüyorum, o halde varım. Descartes 31 Mart 1596, 11 Şubat 1650 bir Fransız filozof, matematikçi ve bilim insanıydı. Daha önce birbirinden ayrı olan geometri ve cebir alanlarını birleştirerek analitik geometri icat etti.
Aynı zamanda Descartes çalışma hayatının büyük bir bölümünü Hollanda Cumhuriyeti'nde geçirdi. Altın Çağ'ın en dikkate değer entelektüel şahsiyetlerinden biri olarak da tanınıyor aynı zamanda. O zaman biraz önce biz birkaç soru sorduk kendimize. Yani kendi aklımızı bilmek başlığı altında. O zaman bunun solipsizm adı verilen son derece tanınmış felsefi hipotez olduğunu öğrendiklerinde genellikle çok şaşırıyorlar. Solipsizm nedir peki? Onu biraz değinelim. Yani ben felsefi olarak bilinen varlığı benim tasarımları olarak dile getiren felsefi görüştür. Kuramsal bencillik olarak da belirtilir. Buna göre bilinç içerikleriyle birlikte öznel ben varlık olarak kabul edilen tek gerçekliktir. Hiç kimse solipsizmi uzun süre ciddiye almaz ama solipsizmin çok önemli bir şüpheye yol açtığını da herkes tarafından biliniyor. Şöyle ki eğer solipsizmin saçma olduğunu biliyorsak, eğer başka akılların varlığını biliyorsak nasıl biliyoruz? Aklın ne gibi türleri var sorusuna cevap olarak şöyle diyebiliriz. Var olanla yani ontolojiyle ilgilidir. Peki ontoloji nedir? Varlık felsefesi ne denir? Peki bunu nasıl bilebiliriz? Yani bilgimizle aslında bilebiliriz. Neyle ilgilidir? Epistemolojisiyle ilgilidir. Epistemoloji, bilgi kuramı, bilginin temellerini ve sınırlarını ele alan felsefe dalı olarak bilinmektedir. Bizim için tam anlamıyla bilinmesi olanaksız şeyler var olabilir. Bu yüzden bilgimizin sınırlarını var olan şeylerin sınırlarına götüren güvenilir rehberler olarak görmeye özen göstermeliyiz. Akıllar hakkında şunu bilmemize yetecek bilgiye şimdiden sahibiz. Onları evrendeki başka her şeyden farklı kılan unsurlardan biri de onlara ait bilgileri edinmek için izlediğimiz yoldur. Şöyle bir örnek verelim mi? Bir aklınız olduğunu bilirsiniz. Bir beyniniz olduğunu bilirsiniz. Ama bunlar birbirinden farklı bilgi türleridir. Yani akıl ve beyin. Beyniniz olduğunu, dalağınız olduğunu bildiğiniz gibi kulaktan dolma bilgiyle bilirsiniz. Dalağınızı ve beyninizi hiç görmemişsinizdir ama ders kitapları tüm normal insanlarda bu organlardan birer tane olduğunu söylediğinde kendinizde de neredeyse kesin olarak bunlardan birer tane bulunduğu sonucuna varmışsınızdır. Yani aslında görmediğimiz takdirde var olduğunu sayıyoruz.
Kendi aklınıza daha yakından aşina olursunuz. O kadar yakından ki aklınızın siz olduğunu bile söyleyebilirsiniz aslında. Descartes söylediği de budur. Yani kendisinin bir akıl, bir düşünen şey olduğunu belirtmiştir. Sizin bir akla sahip olduğunuzu hiç kimsenin sözüne ihtiyacınız yoktur. Descartes'in işaret ettiği gibi hiç kuşkuya yer bırakmaksızın gerçekten akıl sahibi olduğunuzu kanıtladığını hemen fark etmişsinizdir. Bütün bunların ortaya çıkardığı nokta şudur. Her birimiz tek bir aklı ta içinden tanırız ve aramızdan iki kişinin aynı akıl içinden tanınması mümkün değildir. Başka hiçbir şey hakkında bu yolla sahip olamayız. Üstelik şu ana kadar bütün bu tartışma bile bizim bilgiyi nasıl edindiğimize dair bir çerçeve içinde sürdürülmüştür. Bu tartışma solipsizmin yanlış olduğunu varsaymaktadır. Bu varsayım üzerinde ne kadar düşünürsek o kadar kaçınılmaz görünür. Sadece bir tek aklın var olması olanaksızdır. O zaman şunu da bir inceleyelim. Biz aklı olanlar, biz umursamayanlar. Aslında bu başlığı okuyunca ne anlıyoruz buradan? Biz aklı olanlar, biz umursamayanlar. Şöyle ki insanlardan başka hayvanların da akılları olup olmadığı sorusunu ele almak istiyorsak, onların bazı bakımlardan bizimkilere benzer akılları olup olmadığını sormakla işe başlamamız gerekir. Çünkü hakkında bir şeyler bildiğimiz tek akıl türü budur. Öyleyse bizim başından beri bildiğimiz tek akıl olan kendi aklımız işe başlarken göz önüne alacağımız ölçüttür. Yani aklımıza ilk gelen tek akıl türü, yani insanlarla hayvanları e, kıyaslayabileceğimiz, yani akılları olup olmadığını sorusunu ele almak için biz hayvanları tek akıl türü olarak bir örnek gibi alırız, göz önünde bulundururuz. Ben size hitap ettiğimde ikimize akıl olanlar sınıfına dahil etmiş olurum. Bu kaçınılmaz başlangıç noktası bir içeridekiler grubunu kendinden başka evrendeki her şeye karşı duran bir ayrıcalıklı karakterler sınıfını yaratır ya da meşrulaştırır. Bu apaçık ortadadır. Düşünme ve konuşma yeteneklerimizin derinliklerinde saklıdır. Bir biz olduğunda yalnız değilsinizdir. Solipsizm yanlıştır. Birliktelik söz konusudur.
Bazı tuhaf varyasyonları ele aldığımızda bu durum daha da açık olarak gözler önüne serilir. Houston'dan şafak vakti ayrıldık. Yoldan aşağı doğru ilerliyorduk. Sadece ben ve kamyonum. Bunu duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ne demiş? Ben ve kamyonum. Aklı olan şeyler sınıfına dahil olmak her şeyin üstünde önem taşıyan bir güvence verir. Bir çeşit ahlaki itibar düşüncesi gibi de diyebiliriz aslında. Sadece aklı olanlar umursayabilir, sadece aklı olaylara aldırış edebilir. Akli olaylara. Eğer yapmamı istemediğiniz bir şeyi yaparsam bunun ahlaki bir anlamı vardır. Önemlidir çünkü sizin için önem taşır. Fazla önemli bulmayabilirsiniz ya da herhangi bir nedenle çıkarlarınız çiğnenmiş olabilir ya da durumu umursamanız aslında benim yararıma işliyor da olabilir. Sizin umursamayışınız her olayda otomatik olarak ahlaki denklem içinde bir yere oturur. Çiçeklerin aklı varsa çiçeklere yaptığımız her şey sadece onlara ne olduğunu umursamayanlar için değil, onlar için de önemli olabilir. Eğer kimse umursamıyorsa o zaman çiçeklere ne olduğu önemli değildir. Aklı olan bir şeyin önemli çıkarları olabileceği fikrini çoğu insana kabul ettirmek için hiçbir özel çaba harcanması gerekmez. İnsanların neyin akla sahip olduğu sorusuyla ahlaki bakımdan bu kadar ilgilenmelerinin nedeni de işte budur. Aklı olanlar sınıfının sınırları içinde kalan her uyarlama önerisi etik açıdan önem taşır. Hata yapabiliriz. Aklı olmayan şeylere akıl atfedebilir ya da aramızdaki akıllı bir şeyi görmezlikten gelebiliriz. Bu normal bir şeydir tabii ki de. Bazen hatalar da yapabiliriz, bazen o anda düşünemeyebiliriz. Aklı olmayan şeylere akıl atfedebiliriz. Ama şöyle ki ne fazla ne de çok eksik. Normal bir şekilde bunu lanse ettirmeliyiz. Yani bir şey gereğinden fazla akıl atfetmek en kötüsünden saçma sapan saf dillik hatasıdır. Bir örnek verelim. Mesela evinizdeki çiçeklerle dost olmak. Ya da başka bir örnek verelim. Masada uyuyan bilgisayar için endişelenerek gece uykusuz kalmak gibi şeylere fazla akıl atfetmek örneği olarak gösterebiliriz. Bir şey gereğinden az akıl atfetmek ise korkunç bir günah olur.
Aslında her iki hata türü de ahlaki açıdan ciddi sonuçlara yol açabilir. Yani hem fazla hem de az akıl atfetmek. Eğer bir şeye gereğinden fazla akıl atfedersek, bu birçok meşru çıkar sahibinin çıkarlarını gerçek bir ahlaki önem taşımayan bir şey uğruna feda etmeye yönetebilir. Kürtaj tartışmaları aynen buna benzer bir açmaza dayanır. Şöyle diyelim, bazıları 10 haftalık bir ceninin bir aklı olduğunu düşünürken bazıları da aslında bir aklı olmadığını kesin gözüyle bakar. O zaman e, Jenny'nin aklı yoksa, söz gelimi kangrenli bir bacak ya da apseli bir dişten daha fazla çıkar sahibi olamayacağını savunmak için yollar açık demektir. O zaman Jenny'nin aklı varsa kararımız ne olursa olsun onun çıkarlarını da geçici olarak kendisini içine taşıyanın çıkarlarıyla birlikte gözetmemiz gerektiği aşikardır. Ayrıyeten Jenny'nin kendi haline bırakılırsa bir süre sonra bir akıl geliştirecektir. O halde gelecekteki çıkarlarını hesaba katmaya ne zaman başlamamız gerekiyor? Böyle bir soru ortaya çıkıyor. Akıl sahibi olmanın ahlaki itibar sorusuyla ilişkisi özellikle bu durumlarda çok açıktır. Söz konusu ceninin anensefalik olarak değerlendirilmesi çoğu insan için meseleyi dramatik bir biçimde değiştirir. Herkes için değil tabii. Ama ahlak kurallarıyla bunu bilmemiz gerekiyor. Bilimsel yöntemin dayatmaları bu noktada bizi karşıt kutuplara çekmeye başlar. Etik yola sapmak, sırf güvenli olmak için gerektiğinden fazlasını atfetme yanılgısını götürür. Sözcükler ve akıllar. Hmm. Ne demek istemiştir ona bakalım. Sizin ve benim birer akla sahip olduğumuzu ciddi bir ihtilaf konusu olmayacak kadar barizdir. Sizin bir aklınız olduğunu ben nasıl biliyorum? Konuştuğum sözleri anlayabilen herkese otomatik olarak sen ya da siz zamiriyle hitap ediyorum ve sadece akla sahip olanlar anlayabilir. Körler için kitap okuyabilen, bilgisayar destekli aygıtlar vardır. Aygıtlardan geçip konuşulan sözcük akışını dinleyen her kimse ona hitap eder. Bir akla sahip olduğumuzu işte böyle biliyoruz.
Sözcükler neden bu kadar ikna edicidir? Çünkü kuşkuları ve belirsizlikleri çok iyi çözerler. İnsan dillerinin çoğu ve güvenilir biçimde çevrilmesinin zorluğu sık sık vurgulanır. Bize öğretildiği üzere insan kültürleri bir konuşmacının ulaşabileceği anlamların başka bir konuşmacıyla mükemmel şekilde paylaşılmasına izin veremeyecek kadar iyice karşılaştırılamaz niteliktedir. İyi çeviri tarafsız olarak pek de iyi olmayan ve kötü çeviriden ayırt edilebilir. Ve ırk, kültür, cins ya da deneyimleri ne olursa olsun tüm insanların başka hiçbir canlı türü için mümkün olmayacak bir şekilde yakınlaşarak bir araya gelmelerine olanak tanır. İletişimsiz akıllar sorunu. Aslında konu başlığından da gördüğümüz gibi iletişimle alakalı. Ne düşündüğünü tartışmayan birinin aklından geçenleri tahmin etmek çok zordur. Aslında iletişim çok önemlidir. Çünkü bir insan düşündüğünde onun biz ne düşündüğünü, aklından geçenin iyi mi, kötü mü olduğunu ya da o an benim hakkında doğru mu düşünmüş, olay hakkında doğru mu yorum yapmış, bunların hiçbirini bilemeyiz. Bu sebeple biz iletişim kurarak ondan aklından geçenlerin ne olduğunu anlayabiliriz. Ama normalde ayrıntıları doğrulayamasak bile bu tür iletişimsiz insanların da aslında düşündüğünü varsayarız. Kendimizi hiç zorlamadan iletişime girmeyi kesin olarak reddettiğimiz bir durum içinde hayal edebiliriz. Kendi özel düşüncelerimizle baş başa olur, bizi gözlemleyenlerin aklımızdan neler geçtiğini tahmin etmeye çalışırken yaşadıkları zorlukları belki de zevkle izleriz. Konuşmak her ne kadar sonuca götürebilecek bir unsur olsa da akıl sahibi olmak için mutlaka gerekli değildir. Yani akıl sahibi olmak için mutlaka konuşman gerekli değil. Akıl olduğu halde felç ya da afazi yüzünden sözel iletişim kuramama nedeniyle değil de dil yetileri hiç olmadığı için düşüncelerini biz söyleyemeyen varlıklar olabilir. Yani şöyle demek istediğimiz, e, aklı olduğu halde insanların bazı nedenlerden, bazı hastalıklardan geçirdikleri travma sonucu ya da herhangi bir hastalık sonucu nedeniyle dil yetilerinin olmaması, dil yetilerini kaybetme durumları gerçekleşebilir. İletişimde zorluk çekebilir, sözel iletişim kurmada Büyük bir onun için sorun teşkil edebilir. Bu nedenle onların dil yetilerinin hiç olmadığı düşüncesi, akıllarının olmadığı düşüncesine eşit değildir. Dil yetileri hiç olmadığı için düşüncelerini biz söyleyemeyen varlıklar olabiliriz düşüncesine kanaat getiriyoruz. Sunumumuz bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.